Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün size Minecraft Pocket Education'da X-Ray yapmayı göstereceğim.
Diye başladı hikayemiz. Bu videomda girişlerini aldığım eski videolarımı derledim. Umarım beğenirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar. Ben Ataberk.
Ben Togan.
Herkese merhabalar, ben Ataberk. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. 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 Selam millet, ben Ataberk.
Selam millet.
Selam millet, ben Ataberk. Selam millet, ben Ataberk. Selam millet, ben Ataberk. Selam millet, ben Ataberk. Selam millet.
Selam millet, ben Ataberk. Selam millet, ben Ataberk.
Herkese merhabalar, ben Ataberk.
Herkese merhabalar, ben Ataberk.
Herkese merhabalar, ben Ataberk.
Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Merhabalar, ben Ataberk. Merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Herkese merhabalar, ben Ataberk. Selam millet, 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 ben Ataberk.
Allah'ım buraları. Bodrum. Abi korktum ya.
Hazırlaması dört saat, izlemesi iki dakika, beğenmesi bir saniye. Kendinize iyi bakın, iyi günler.